böyle bir şey olmasına rağmen gene gel kardeşim dedim. Annem sana yemeğini yaptı site. Geldin burada oturdun. Geldin ev, evde video çektin. İki tane video attın sırf bu algılar üstünden kalksın diye. Benimkiler sussun diye. E, şimdi de açıp böyle bir şey mi söylüyorsun kardeşim benim? Eee... Ben bir şey demek istemiyorum. Kalbini de kırmak istemiyorum. Sen benim dostumdun. Ee, sen beni dostun olarak görmüyorsan ben buna saygı duyarım. Bir şey de demek istemiyorum. Kalkıp burada senin şunu yaptın, bunu yaptın, yok şöylesin, böylesin. Senin yüzüne senin gerçeklerini vurmak istemiyorum. Sanırım e, birçoğunuzun da psikolojisi bozuk. Lütfen e, arkadaşlarınızın hakkında bir şey anlatmayacak psikologlara gidin ve e, kendinizi insanlıktan birazcık şey yapın, e, izole edin. Çünkü e, sınırlı oluyor yani. Yapabileceklerim, yapabileceklerin sınırlı, benim yapabileceklerim şeyler, yapabileceğim şeyler sınırsız olduğu için lütfen böyle şeyleri daha çok konuşmayalım. Bana eğlence vermekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Ben burada çok eğleniyorum böyle yaptığınız zaman. Böyle yani. E, O, I. Yani bir şey söylemek istemiyorum. Eyvallah. Demek ki böyle bir insan olarak tanımış bu kadar zaman zaman boyunca. Demek ki böyle bir insan olarak tanımış. Ee, hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok neden böyle bir şey birden böyle bir gaza geliniş oldu. Farkında değilim neyin olduğunun ama iki dakika şurada oturup eğlendik. İki dakika şurada halay çektik diye ee, falan filan. Evet. Bir şey demek istemiyorum. Ee, sizin saygınıza veriyorum. Ben burada eğleniyordum. Gayet de güzel, e, hoştu. Gayet de güzel, mutluyduk az önce. Herkes gülüyor, eğleniyordu. Şu anda e, kaosu kimin kimin sevdiği daha çok anlaşıldı. Bakın ben kaosu çok seviyorum. Ama ben kaosu çıkartmayı, insanların açıklarını dökmeyi sevmiyorum. Ben kaosu çok seviyorum ve kaosu çok güzel de şey yapabiliyorum yani. Bana hayatınızın hayatında yapamayacağın kadar kaos yap. Ben bundan en çok bundan zevk alıyorum. Çünkü çünkü bana komik geliyor bu olaylar. Ben bunları gülüp geçtiğim için de insanlar kafayı yiyip kuduruyor. Ee, Cemre'yi kullanıyormuşum. İsterseniz arayayım kendisini. İsterseniz arayayım kendisini. Ee, kullanıp kullanmadığımı isterseniz kendisine soralım. Var mısınız? Evet. Anlıyorum kardeşim. Ee, bundan dört gün önce yayında bir şey söylemiştim. Dedim ki e, dört gün önce değil ya bundan bir hafta önce dedim ki yarın öbür gün dedim e, dost diye bildiğim insanlar kalkıp karşıma geçerlerse hiç şaşırmayın dedim. Ben seni karşıma geçmiş olarak düşünmüyorum. E, yarın öbür gün bana dediğin şeyde de seni rencide edecek bir şey de söylemek istemiyorum. İleri git, gitme lütfen.
E, çünkü söyleyeceğim, tabii ki ben senin hayatında şunu yapmadım. E, bir insanla arkadaş olduğum zaman aa bunun bu kozunu toplayayım, ileride kullanırım. Aa şurada şunu demişti, ben bunu aklımda tutayım diye bir şey yok. E, o yüzden aklımda çok da kozum da yok. E, çünkü ben gerçek bir arkadaşım. Senin hakkında diyecek e, yani sana takma at takabilecek bir şey de demek istemiyorum. Seninle dalga da geçmek istemiyorum. Kardeşim e, inşallah e, yeni arkadaşların sana çok büyük mutluluklar getirir. E, inşallah yeni arkadaşların e, sana çok iyi davranır, seni hiç üzmez. E, yanında dururlar, yanında bulunurlar. E, seni <clears throat> beni vurmak için kullanmazlar inşallah. E, ki ben bir ağaçtım. E, dallarımı kopardılar. Dalımdan da balta yapmaya çalıştılar. Başarısız oluyorlar. Bunun farkında değiller. O baltanın sapı da e, çok kötü. E, hala yani falanı filanı, anladınız mı? Yani anlıyorum. Evet. İnşallah yeni arkadaşlıkların e, seni çok mutlu eder kardeşim. E, Allah'a emanet ol. Böyle de bir olay. Evet. Çok ağır konuşulmuş hakkında. Bakalım neler konuşulmuş. Hala E yazıyor. A yazıyor. Ee, arayıp böyle bir şey vermek istemiyorum karşı tarafa. Cidden komik. Bana şu anda birkaç tane kesit geliyor. Bu kesitleri de izlemek istemiyorum. Çünkü izlersem sinirlenirim. Sinirlensem ezerim. Ezmek istemiyorum. Ee, beni kendini ezmek zorunda bıraktırma. Sana bunu yapmak istemiyorum. Sıkmıyorum da canımı. Atmayın şöyle şeyler bana.
Bu arada yayını sigara da içmedim açık.
Niye? Çünkü algıcı değil.
Niye? Çünkü algıcı değil diyen arkadaşımız kim ya? O kim ya?
Ağlayıp yayını açmadım bu arada. Yayını sigara da içmedim açık.
Niye? Çünkü algıcı değil.
Çünkü kitle kaybetmekten korkmuyorum. Çünkü size kitle gözüyle bakmıyorum.
<gasps> Neyin kafası bu? Bu ne oğlum? Ee, bakın.
Anladınız mı? Anladınız mı? Ya geleceksin benimle aynı masaya oturacaksın, yüzleşeceksin.
Ay. Tamam. Gel hadi yüzleşelim. Gel hadi yüzleşek. Tamam hadi. Gel yüzleşek. Dalga geçmiyorum. Gel hadi yüzleşek. Ee, farkındaysanız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Susmak en güzel cevaptır ama sanırım kitle kaybeden ben değilim şu anda. Şu an ben gayet eğlenceli yayınımı yapıyordum. Kitle kaybedenler kendini çok iyi belli etti. Sağdan soldan da arkadan bana laf vurmak isteyen e, insanlara söylüyorum. Zamanında <clears throat> e, bir ekipteyken seni falan yollamak e, inşallah susma diyorsunuz. Ama ben burada kalkıp e, zamanında kardeşim dediğim dünya iki dünya bir araya gelse de beni ayıramayacak dediğim insanların e, sanırım beni bir arkadaşımdan ayırmak için iki dünya bir araya gelmesine gerek yok. E, hiçbir dostuma da şöyle söyleyeyim. Yani şu an hayatımda olan dostlarım için, arkadaşlarım için söylüyorum. Beni birisi satsa ben buna gram üzülmem. E demek ki böyle uygun görüyor da satıyor derim. E, inşallah hayatlarında mutluluklar diliyorum. Böyle. Bu kadar basit. Ben ne güzel eğleniyorduk. Ben bu kadar demek istiyorum sadece. Bu kadar demek istiyorum. E, kardeşim bir şey yapıyorsan yap. Beni engelliyorsan engelle. Engelle.